Skru av. Aşuremiz belediyemizin ikramı. Afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı. Afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı. Afiyet olsun. Buyurun aşuremiz belediyemizin ikramı. Afiyet olsun. Belediyemizin aşure ikramıdır. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Teşekkürler. Belediyemizin aşırı ikramıdır. Afiyet olsun. Belediyemizin aşırı ikramıdır. Afiyet olsun. Belediyemizin aşırı ikramıdır. Afiyet olsun. Böyle Muharrem ayınız mübarek olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Bu da sıcak yemeklerimiz. Çok sağ olun. Bayatlarınız olsun. Ne demek? Hayırlısı. Şöyle daha buyurun. Oğlum bırakın. Çok bırakın. Hoşçakalın teyzeciğim. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Merhabalar. Esen Belediyesi Sosyal Yardımlaşma Biriminden gelmekteyim. Hoş geldiniz. Başkanımız Can Aksoy'un selamlarını getirdim sizlere. E, ee, Muharrem ayınız mübarek olsun. Aşırı ekranınız buyurun. Teşekkür ederim. Basit ekranlıklarımız. Allah razı olsun. Sizden de efendim. Evet. Merhabalar, iyi günler. Ya, evet. Belediyesi Sosyal Yardımlaşma Biriminden gelmekteyim. Nasılsınız Havan'ım? Teşekkür ederim siz. Ben, ben de Teşekkür ederim. Abi, e, Muharrem eylesin. ayı e, dolayısıyla aşırı reklamlarımız var. Muharrem Allah ayımız mübarek olsun. olsun. Çok teşekkür ederim. Sayın de. Başkan Vekilimiz Can Aksoy'un da sizlere selamlarını getirdik. Aleyküm selam olsun. Şöyle buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Onlara da Allah başarılar versin Rabbim. Çok teşekkür ederim. Size Allah güç razı olsun. kuvvet versin. Sana da yavrum. yavrum. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Bunlar da yemeklerimiz. Şöyle Allah razı olsun annem. Çok teşekkür ederim efendim. iyi gün. Bugünkü programımızda Muharrem ayı dolayısıyla yaptığımız aşevi testimizde hazırladığımız aşurelerimizi 65 yaş üstü vatandaşlarımıza ikram olarak getirdik. Muharrem ayı mübarek olsun. Tutulan oruçlar hak katında kabul olsun inşallah.